Behlül Dana, çarşıda pazarda, halk içinde dolaşırken insanlara nasihat eder, yanlış hareketlerden sakındırmak için onları ikaz ederdi. Onun bu ikazları bazı insanların kanına dokunuyor, gururları inciniyordu. Bir gün halka doğru yolu göstermek için söylediği sözlerden rahatsız olanlar, Harun Reşid'e gidip Behlül Dana'yı şikayet ettiler. Sultanım, bizim yaptıklarımızın ona ne zararı var? Bizi kendi halimize bıraksın, bizi ikaz edip durmasın. Sonra her koyun kendi bacağından asılır. Bu şikayetler üzerine Harun Reşit, Behlül Dana'yı çağırtıp halkın istediğini bildirdi. Behlül Dana hiç sesini çıkarmadan sarayı terk etti. Birkaç koyun alıp kesti, bacaklarından mahallenin köşe başlarına astı. Cahil insanlar hikmetini anlayamadıkları, sırrını çözemedikleri söz ve hareketlerini gördüğü birine hemen deli damgasını vururlar ya, işte Behlül Dana'nın bu hareketini de anlayamayan halk gülerek şöyle dedi. Deliden başka ne beklenir ki? Yaptığı işler hep böyle zaten. Aradan günler geçtikçe asılan hayvanlar kokuyor, bundansa bütün mahalle zarar görüyordu. Bozulan etlerin kokusundan durulmaz hale gelince aynı şahıslar Harun Reşid'e gidip durumu anlattılar. Ya emiral müminin, Behlül'ün astığı koyunların kokusundan duramıyoruz. Bizi çok rahatsız ediyor. Şuna söyleyin de onları astığı yerden kaldırsın. Harun Reşit Behlül'ün böyle bir hareketi neden yaptığını merak ediyordu. Hem halkın şikayetini bildirmek hem de böyle yapmasının sebebini öğrenmek için Behlül Dana'yı yine saraya çağırttı. Behlül gelince Harun Reşit sordu. Ey Behlül, mahalleye astığın koyunların kokusundan halk çok rahatsız oluyor. Böyle bir şeyi neden yaptın? Behlül Dana şu cevabı verdi. Ey müminlerin emiri, ben bir şey yapmadım. Sadece her koyunu kendi bacağından astım. Fakat görülüyor ki her koyun kendi bacağından asılsa da bütün çevreyi rahatsız ediyor, herkese zarar veriyor. Bir kötünün zararı sadece kendine olmuyor. Herkese zarar veriyor. İnsanların bunu anlaması için böyle yaptım. Herhalde anlamışlardır. Şikayete gelenler hatalarını anladılar. Bir daha Behlül'ün nasihat ve ikazlarına itiraz etmediler. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır.